Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Elon Musk'ın tüm parasını harcıyoruz şimdi. Ha. Ee, tamam. Şöyle pahalı şeyler almak istiyorum. Mesela helikopter. Ee, bunu başarmam saatler sürebilir ama videoyu kısaltacağım. Yani o videonun on beş dakikadan kısa olması lazım. Hatta benim gibi bir kanal için on dakikadan kısa olması lazım izlenmesi için. Ee, ve şu anda neredeyse hiç azaltamadık yani. Şundan ben bir bayağı alıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bunun işe yaramayacağını anladığım için çok da pahalı şeylere geçeceğim. Durun. Ne kadar pahalı olabilir ki? Kedi niye bu kadar pahalı? Ha, mesela şundan bir sürü alabilirim değil mi? Aa, evet, biraz fazla fazla gidiyor. Ee, ben yine bir yüz bin yıl sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben parayı hala <laughs> harcayamadım. Ee, N B A takımı alalım. Böyle bitebilir bak. iki yüz tane alsam biter. Ee, sadece doksan altı tane alabildim. İyidir. Family House alalım. Super Bowl reklamı alalım. İnşallah bu da sınırlı değildir. Evet, şu anda az kaldı. Abi şu anda çok iyi bir şey buldum. Mega Yacht. Çok iyi götürüyor. İnşallah sınırlı değildir. Bakacağım. Ee, bu da sınırlıymış. yüz yedi tane aldık. Neyse, şundan mı devam etsek? Şimdi şu, şu kadar götürüyor. Bu bitmiş zaten. Ee, evet abi. Şu anda abi hiç almadığım şeyler mesela smartphone, akıllı telefon, Sky Caper. Param yetmiyor. Şöyle Rolex alalım. Puppy, yes, köpek. Bir dakika, bir sürü köpek ve kedi alacağım. Şöyle. kırk tane köpek alacağım. elli tane alacağım. O Master Truck param yetmez. Mona Lisa param yetmez. McDonald's franchise böyle param yetmez. Oo, film yapmak pahalıymış ha.
Aha, hot tub. Aa! Horse'ye de param yetmiyor. Abi bence en zor olanı paran yetmeyince şey yapmak, almaya çalışmak. Baksana oğlum, hiçbir şey param yetmiyor. Dur. Designer handbag. Buna da param yetmiyor. Oh, Jordan. Evet. Ve otuz sekiz dolar kalıyor galiba. otuz sekiz dolar alabileceğim şey yok galiba. Evet, otuz sekiz dolar alabileceğim şey yok. Ee, neyse. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı. Hoşçakalın. Güle güle. Bay bay.